Ne yapıyorsun oğlum?
Evet, şunu yapıyorum. Açsanıza.
<laughs> Pişiriyor musun?
Hı hı. Pişiyor bakın.
Evet, biberler acı olmasın sonra.
Zaten acı olursa tekrar acı olmaz.
Evet, tekrar acı olmasın. Sen biberi seviyor musun ki?
Yok sevmem.
Yok, sevmem. Acı değil mi biber?
Acı değil.
Acı değil mi? Duman mı? Gel yanıma, gel yanıma. Tamam, buradan yap, buradan hadi. Hadi gel buradan yap. Hı. Pişti mi?
Pişmedi. Dada.
Evet, beklemen lazım. Bak. Patlıcanlar da pişmemiş ama.
Olmuş bu.
Bakayım, getir göster.
Bakın.
Yo, daha çiğ çiğ bir tarafı olmuş sadece.
Şöyle yaparım.